siz finansal entelektüel dinamikleri kaptırmışsınız. İstediğimiz kadar söyleyin. Bugün Türkiye'deki büyük medya kuruluşlarının çoğunda yabancı payı var. Serbest bırakıldığında yüzde yüze çıkar. Finansal kuruluşlar yüzde elli bir kontrol altında. Baktığınız zaman ülkede rafineri kalmamış, ülkede demir çelik tesisi kalmamış, ülkede CSM şebekesi kalmamış, ülkede telekom sektörü kalmamış. Hala konuşun. Buradayız, biz buradayız, buradayız, şu tek. Hayır. Genelkurmay Başkanlığı veya Türkiye'de kimse Türkiye'yi düşünen batılılaşma süreci adı altında Türk insanının köle edilmesini, köle edilmesini mutlaka sorgulaması gerekiyor. Bu batıllaşma falan değil. Bir şey daha söyleyeceğim. Rasmussen Hz. Muhammed'e, peygamberimize küfür ettikleri zaman ne dedi? İfade özgürlüğü dedi değil mi? Ben de şimdi ifade özgürlüğünü kullanıyorum. Rasmussen gibi bir şerefsiz NATO Genel Sekreteri olmuş. <laughs> Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne rağmen ifade özgürlüğü. Rasmussen verdi bana bu hakkı. ...raspuştan verdi, Hz. Muhammed'e küfür edene ifade özgürlüğü dediyse... ...ben de aynı hakkı kullanıyorum. İşte batının bakın çifte standart göstermek için yaptım.